Arkadaşlar herkese selamlar. Filipinler'in Bulan Sorsogon köyündeyiz bugün. Eşimin sülalesini ziyaret etmeye geldik değil mi? Ailesini değil, bütün sülale burada yaşıyor. İnanılmaz bir yer. Böyle doğayla iç içe bir alandayız. Etrafta bir tane daha ev var. Onlar da komşularıymış. Ormanın içinde bir yer. Yol yok. Bir süre sonra yol bitiyor. Sonra bir 15 dakika normal kullanmaya devam ediyorsunuz aracı ama yollar bu şekilde yani. Buraya gelmek için çok çok vakit harcadık. Yani nasıl oldu? Aktarmalı geldik Manila'ya. Filipinlerin başkenti olması lazım. Çünkü eğer direkt uçuşla gelirsek bu sefer bu tarafa gelen uçağı kaçırıyorsunuz. O yüzden yaklaşık 4 saat Abu Dhabi'ye uçtuk. Abu Dhabi'de 3 saat bekleyip oradan Manila'ya aktarmalı geldik. O da yaklaşık 9 saat sürdü. Ondan sonra da buranın havalimanı Legazpi Havalimanı'na gelmek için 3 saat oradaki havalimanında bekledik Manila'da. Oradan da bir uçağa bindik. 1,5 saatte o sürdü. Geldik ve tabii hala bitmedi. Artık enerjimiz kalmadığı için bir gece havalimanına yakın bir otelde kaldık. Sonra diğer günde aileden biri geldi, bizi aldı. 3,5 saatte karayoluyla devam ettik ve bu güzel yere ulaştık. Evi göstereyim size. Bu ev daha yeni yapılmış. Bundan önce benim eşimin büyüdüğü ev burası. Da espri yaptım ona, İbrahim Tatlıses miydin diye. Tabii daha yapılıymış, şimdi yıkılmış. Evin bazı parçalarını kullanmışlar. Şu anki ortam böyle. Çamaşırlar dışarıda yıkanıyor, şuraya asılıyor. Aile çok kalabalık ve de herkes birbirine yardım ediyor. Herkes son derece mutlu. Dün ilk günümüzdü, dün gece. İçtik tabii. Biraz damatlarını sınadılar ama en son masada ben kaldım. Herkes tek tek bayıldı. Sürekli içki alıyorum çünkü. Burası da buranın bahçesi. Balkon orada, babam orada oturuyor. Kayınvalidem. Burada da böyle aile ortamı. Her yerde motorlar var. Bilmiyorum sesim geliyor mu şu anda, duyulmuyor olabilir. Bu da karaoke cihazı. Yeah, I know. Bu da karaoke cihazı. Bunu <clears throat> dün kiraladılar. Yaklaşık 24 saat için 10 dolar ödediler. Dünden beri de kapanmıyor. Uyanan şarkı söylüyor sürekli. Burası evin mutfağı. Sürekli yemek yapılıyor. Burada tavuklar var, horozlar var. Şu müzik sesinden biraz uzaklaşmamız lazım. Dün kaç şişe içki içildi bilmiyorum. Onun da videolarını ara ara koyacağım. Bayağı eğlenceli dakikalar oldu. Değişik bir şey içiyorlar. Cin içiyorlar ama cin %80 alkollü bir cin olduğu yazıyor üstünde.
Belki de doğru değildir. %80 alkol çok fazla çünkü. Şişe şişe ondan içiyorlar, şat yapıyorlar. Bu sabah uyandım, duş almaya gittik. Tabii duşu nerede alıyoruz? Duş da dışarıda. Şimdi evden çıktık. Şimdi sizi duş aldığımız yere götüreceğim. Buradan böyle devam edeceğiz. Yolun sonunda ileride sağda bir dere gibi bir yer var. Akarsu. Şampuanları falan aldık. Orada duş aldık. Var. İnanılmaz huzurluyum. Bu benim tam tatil anlayışım bu yani. Kendimi burada buldum diyebilirim. Burası da diğer akrabaların evi. İşte sabah 8'de 9'da buradan geçerken buradaki bir amca içmeye başlamıştı. Beni de çağırdı, dedim dur da abi yemek yiyelim ya. Ne içkisi yani. Oturuyorlar. Geçim kaynaklarının bir bölümü pirinç. Pirinç tarlalarında pirinç yetiştiriyorlar. Ya da kokonat ve de muz. Toplayıp satıyorlar. Hayvanlar var burada. Yeah, I'm gonna go to river. Yine burada da aileler. Çok kalabalıklar. İsimleri tutamıyorum aklımda. Yaşı benden büyük erkeklere Tito diyoruz. Yaşı benden küçük hanımefendilere de Tita diyoruz. Benden genç olanlara da bro diyorum. Öbür türlü isimler hem birbirine benziyor hem de tutamıyorum. Bir de çok fazla isim var. Kafam karışıyor. Bakar mısınız? Hep sabah uyandık. Kokonatlar toplamışlar bizim için. Bakın yerde de var bir tane. Kokonat yedik, kokonat su içtik. Kahvaltıda da tabii yine pirinç pilav yedik. Tabii pilavlar biraz farklı. Böyle kartpostal gibi bir yer. Şehrin içi de çok güzel. Bir de gözümün içine bakan gülümsüyor. Tek sarı benim. Genelde benim gibi sarışın Filipinli olmadığı için tabii biraz bakıp kitleniyorlar. Ama böyle iyi niyetle kitleniyorlar. Sıkıntı yaratacak bir durum olmuyor yani. Buralar da böyle. Bakın duşa geldik. <clears throat> Yani bu alandan çıkmadan yaşayabiliyor insanlar. Kendilerine yetiyor. Ortam çok huzurlu. Tek sorun ne? Hava. Çok sıcak. Ya sıcağa geçtim, çok fazla nem var. <coughs> Tamam. İyiyiz. Havada çok fazla nem var. %80, 90, 95. Sürekli bir kanter içinde kalma durumu oluyor. İşte duş burası arkadaşlar. Burada Yıkandık. Şampuanlandık. Şu tarafta biraz derin. Orayı da yüzme havuzu olarak kullanıyorlarmış. Su habire aktığı için temiz. Tertemiz berrak bir su. Yani gerçekten keyifli anlar geçiyor. Yarın doğum günü kutlaması yapacağız benim eşimin. O yüzden yaklaşık 200 kişi olacakmış. 200 kişi bayağı fazla. Hatta bunun için 200 tane sandalye kiralamışlar. Yarın daha böyle bomba bir gün olacak. Bugün nereden baksanız onların sevdiği cinlerden aldım. Belki bir 20 litre aldım. 20 litre cin aldım. Benim sevdiğim viskilerden aldım. Baya böyle bir ton şey aldık. Yarına hızlı gireceğiz. Bakalım yine herkesi bayıltana kadar devam. Bu arada şu araçlardan çok var burada. Bunlara tuk tuk diyorlar, tricycle diyorlar. Bütün şehrin trafiği bunlarla akıyor. Genelde bir ya da iki kişi taşıyorlar. Çok garip, değişik. Ne? You know how to speak English? No?
Hindi raw siya nakakaintindi ng Tagalog. You speak in English.
Yes.
Sabi ni Tito.
I don't know how to speak Tagalog.
It's not that beautiful daw.
Yeah. Burada da kokonat kabukları var. Bunları şurada yakıp kokonat kömürü elde ediyorlar. Sen ne yapıyorsun anne, nasıl geçiyor?
Çok değişik.
Çok mu?
Survivor'dayım sanki.
<laughs> Akşama
Görmediğimiz, bilmediğimiz bir yer. Ben hayran kaldım. Yemin ediyorum hayran.
Evet. Muz kesmeye gidiyoruz. Bak. Şimdi şuradaki muzları alacağız. Önce etrafı temizliyor.
Di malulugmok yon.
Ağaca çıkacak herhalde.
Malulugmok. May papi. Kanino yan?
Oğlum ağaç düşüyor lan.
Oh. Up.
Oh, go back. <laughs> Oha.
Banana. Oh, the bird already ate the banana.
200 tane muz var galiba orada. Şimdi böyle götürüyoruz muzları.
Happy birthday. Her yer çok kalabalık. Bir de arkadaşlar ben tek çocuk büyüdüm. Hello, how are you? <laughs> Burası mutfak. Ben tek çocuk büyüdüm. Ben böyle kalabalığa alışkın değilim yani. Hello, how are you? <laughs> I'm recording video for YouTube. Yeah, it's good. Oh, you start already? Okay, I'm gonna join in 1 hour later. Okay. We gonna drink until morning. <laughs> Okay. Arkadaşlar saat şu anda 12. Sabah 8'de içmeye başladı herkes. Burada bir sürü çocuk. Bunlar hepsi beni tanıyor ama ben hiçbirini tanımıyorum. Her gören elim yapıyor. Hey, how are you? Good. Bu da benim favori abim.
Hello.
How are you?
I'm fine. Yeah. <laughs>
Burada da benim hanım var. O da çocukları
Mabatog na kita?
<laughs>
Ready na?
safları sıkılaştırmaya çalışıyor.
Mabilang ko na kita sin 1 to 5, okay?
Bu dil bayağı eğlenceli bir dil ya.
Pag sinabi 1, 2, 3, 4, 5, 1, Martiho.
Tagalog dili konuşuyorlar. Değişik bir dil yani. Babam da jüri. Nasıl geçiyor baba?
Süper süper. <laughs> Bütün çocukları sevindiriyoruz.
Ang group number,
Bütün çocukları sevindiriyoruz.
Evet. Sayısız çocuk var. Herkes birbirine benziyor.
yan si Ate Eliza.
Üçüncü gündeyiz. Ne yaptığımız hakkında hiçbir fikrim yok. Herkes böyle.
Sa buhay ay kailangan na makakulay ang mundo. Bulaklak sa buhay ay kailangan na makakulay ang mundo.
Kız tarafı sıkıntı abi. Sıkıntı. Ama biz de Sivaslıyız. Hazır mıyız?
So it's the way, 'cause I'm her lover.
Open. Ne yaptın eniştem? Filipinler'de erik dalı.
Yani öyle bir yağmur yağıyor ki yağdığı zaman. Dedim ev başımıza yıkılıyor herhalde. Bu kadar şiddetli yağmura ben denk gelmedim. Hadi Türkiye'de oluyor, silecek yetişmiyor falan ya bazen. Böyle bir şey olamaz. Sanki dünyanın bütün suyu başına boşalıyormuş gibi. Bu kadar şiddetli bir yağmur görmedim. Evin içi de çok kalabalık. Yaklaşık 20-25 kişi var. Bir de yerlerde yatıyorlar. Böyle Filipin insanları birbirlerini özlediği zaman, uzun süre görmediği zaman aynı ortamda uyumayı seviyorlarmış. Demin balkona çıkarken biri tam kapının önüne yatmış. Kapıyı açamıyorum, başına değiyor. Sonra yanında yatan gördü. Ben de adamı rahatsız etmemeye çalışıyorum. Yani uyandırmayayım diye aradan geçmeye çalışıyorum. Arkadaşı beni gördü. Uyuyan adam ayaklarından lahmacun gibi çekti geriye. <laughs> Sonra yol açtı bana. Muz yaprağına sarılı pirinç ve Hindistan cevizi sütü.
Evet, şimdi tadına bakıyoruz.
Mama, what was the name?
Binotong.
Binot olmuş.
Binotong.
Babamın yüzüne bakalım.
Malagkit.
Şimdi beğenmiş numarası yapacak.
Malagkit yan. Sticky rice nga.
Vallahi güzel.
Ya bırak.
Vallahi güzel. Vallahi güzel, yemin ediyorum.
You like it?
You like it?
Aha.
Tavana atsan yapışır ha.
Yeah, my cousin made it.
Herkese merhabalar. Bugün de Filipin denizine geldik arkadaşlar. Burası sahil kasabası. Balıkçılık yapılıyormuş. Biz şu an bu aracı kullanıyoruz. Ama gerçekten az kişi geziyorsanız kesinlikle Filipin'e geldiğinizde motor kiralamanız çok mantıklı. Yollar böyle, otoban da bu şekilde. Dar, bozuk ve de inanılmaz kıvrımlı. Şoförlüğünüz iyi değilse mutlaka taksi kullanın. Araba kullanmayın. Bir de şehir çok kalabalık. Köpekler, çocuklar, işte her yerden bir şeyler çıkıyor, motorlar çıkıyor derken sıkıntı. Yani motorlar bile kendi şeridinden gitmiyor. Herkes böyle rahat kafasına göre. Ve de ülkede çok içki içiliyor.
Az önce izlediklerinizden gördüğünüz gibi sabah 7'de 8'de cin içmeye başlıyorlar. Bunlar da balıkçı tekneleri büyük ihtimalle. Bakın yine bir tuk tuk gidiyor. Böyle. Şu denizin ortasına diktikleri çubuklar ne acaba? Bilen varsa yorumlara yazsın arkadaşlar. Ben pek anlamıyorum. Balıkları mı topluyorlar acaba o arada? Altta file olabilir belki de, pek bir bilgim yok. Kayık da böyle ekstra yanlarına destek yapmışlar. Evet, şimdi bizim botumuz geldi. <clears throat> Biz de bota binip karşı adaya gidiyoruz. Şununla beraber. Bu ne ya? Daha konforlu bir geçiş olamaz ya. İçerisi de böyle. Böyle peşmerge gibi karşı adaya gideceğiz şimdi. Bu arada burada kimse yabancı değil. Herkes bizim hanımın ailesi. Akraba. Hala yürüyoruz ya. Burada 15 dakika kavramı, anlayışı farklı galiba. Tekneye de 15 dakika dedi. 45 dakika sürdü. Şimdi 15 dakika dedi. Yarım saattir yürüyoruz. Yerler de böyle. One minute left. Senin yalanını sikeyim. Devam edelim. Bir de yanlış terlik giymişiz var ya, o kadar zorluyor ki yani. Ayağım terliğin içinde kayıyor. Ve geldik. Böyle bir yerdeyiz. Dağın tepesine çıkacağız sanıyorduk da tur rehberi yanlış adaya getirmiş bizi. Tabii benim için yanlış değil, bir önemi yok. Sonuçta hiçbir yeri görmedik. Parola Beach'miş burası. Şuradan da yol var. Birazdan oraya doğru da yürürüm. Ama çok iyi ya. Var ya, tam rakı mangal. Sucuk yapacaksın. İçeceksin rakını, şarabını. Sonra denize.
Şimdi Bulusan, Filipinler Bulusan Gölü'ne geldik. Burada birazdan kano yapacağız arkadaşlar. Manzara çok güzel. Hemen bir üst tarafa çıkalım. Bakalım neler göreceğiz. Bugün sülale biraz az. Normalde 45 kişiyiz ama <laughs> herkes bizden yani. Biraz kalabalığız. Evet, güzel. Şimdi şu kanolara bineceğiz. Kano ile gölü geçeceğiz. Bakalım. 20 kişiyiz. Herkes binecek galiba. Toplam 10 kano. Sanki biri düşecek gibi geliyor. İçime doğuyor ama. Bakalım. Annem daha oturmadan düşüyordu. Bakalım baba nasıl yapacak. Baba ayağını yuvaya oturttu.
Baba, you okay?
Baba bir dik otur da ondan sonra çeksinler seni. Rahat mısın? Tamam, şimdi gidiyorlar. İyi misiniz?
Oğlum göbekten oturamıyorum.
Aynen. Sen 3 uçak değiştir, 25 saat uç. Filipinlerin Bulan şehrine gel, göle gel. Burada kürek çek ha. Babam da yardım ediyor ama bak.
Hayır, kendi yapıyor.
Say hi guys.
Hello!
Bunlar da Shiny'nin kuzenleri. 150 kuzeninden sadece 2 tanesiydi.
Me and my husband kayaking for the first time here in Bulusan Lake. And it's their first time to come to Bulusan. I hope you guys enjoy watching, and hopefully next time you come and visit Sorsogon and have time to visit these natural wonders.
Semtin belaları geliyor. Annem hayatında ilk defa kano park edecek şimdi. Heh.
Bir daha yapar mısın? Ha?
Babanla değil.
Bel konulan yer aşağıda.
Halis sen neden ıslandın acaba?
Evet, çok rahat. Sen <laughs> sırılsıklam olmuşsun baba. Bir de annemle yapar mısın?
Hayatta yapma.
Ben bir daha oğlumla yaparım. Çünkü beni sırılsıklam yaptı.
Burada sel oluyor. Böyle bir ev tuttuk. Şimdi bunu daha detaylı göstereceğim. Komple burası bize ait. Baştan sona her yer, bütün ada buraya ait. Bugün Survivor'da ödül oyununu kazandılar. Keyifleri yerinde. Nasıl geçiyor?
Muhteşem.
Muhteşem mi?
Muhteşem, çok güzel bir yer.
<laughs>
Bugün sabah kahvaltısında bile kalamar, palupali balığı,
Tuna.
tuna balığı, ondan sonra tavuk, biftek, yumurta.
Evet.
Çok çeşitli bir kahvaltı. Ödül oyununu kazandık bugün Survivor'da.
Kahvaltılar öyle. Aynen.
Muhteşem bir yerdeyiz ama.
Ah.
Buranın suyu da şeyden geliyor.
Mineralli.
Mineralli su
Mineralle değil mi?
Mineralli su.
Dağdan geliyor.
dağdan geliyor ve temizliyor, bir de ılık su.
Su sürekli kendi kendini temizliyor.
Yani normalde sıcak su geliyor ama buraya gelene kadar su soğuyor.
Evet. Evet.
Filipinler çok güzel, doğa çok güzel, yeşil, inanılmaz bir yeşili var.
Aynen.
Kara parçası yok bile. Kokonat ağaçları muhteşem.
Yine herkes bizim sülaleden. Evde böyle. Burası 20 kişilik bir villa mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. Şu arkada da mangal ve barbekü yerleri var. Oraları da göstereceğim. Arkadaşlar buraya toplamda 420 dolar ödedik bir gece için. Ama hangi para birimine çevirirseniz bedava yani. Böyle bir şey için bedava. Tabii çok sevdiğimiz için şimdi ben birazdan konuşacağım. Bir gece, hatta iki gece daha uzatacağım. Bu köy kısmındaki Filipin'in ilk bölümünü bu evde bitirmeyi düşünüyoruz. Birazdan resepsiyona gideceğim. Bakalım. Şartlar ne olursa olsun bu gece buradayım. Gerekirse başka birisi gelecekse iki katını vereceğim. Yine burayı bırakmayacağım yani. O kadar keyifliyiz ve mutluyuz.
Karaoke geliyor.
Çok güzel yağıyor ya. Yolunuz düşerse arkadaşlar Filipinler'de Bulan şehrinde mutlaka bu otele gelin. Zaten pek seçeneğiniz yok. Bana güvenin. Hiç sağ sollu riske girmeye gerek yok. Direkt burası. Adı Modesta. Direkt gelin buraya. Keyfinizi yaşayın. Biz çok kalabalık olduğumuz için en büyüğünü tuttuk. Böyle 100 dolara da 2-3 kişi kalabilirsiniz. Gerçekten bedava. Temiz bir de böcek de yok. Elektrik kesintisi çok oluyor burada. Jeneratör de koymuşlar. O yüzden tavsiye ederim. Şimdi bizim için çok iyi oldu. 3-4 gündür köydeydik. 5 gündür. İlk zamanlar tabii 2-3 gün güzel ama sonra biraz alışkın olmak lazım o hayata. Zorladı bizi. Yani elektrik gidiyor. Elektrik gidince sular kesiliyor.
Sıkıntı yani. Çünkü su pompası elektrikle çalışıyor. Şu an keyifler yerinde. Yani böyle üçümüzün de dedi, annem babam benim. Diğer tabii hanımın tarafı alışkın. Böyle Survivor'da sanki ödül oyunu kazanmış gibi hissediyoruz kendimizi. Şimdi demin sirenler çaldı. Tayfun uyarısı verdiler. Bakın dağlar bembeyaz oldu karşısı. Bayağı şiddetli yağmur ve fırtına geliyormuş. Hatta akrabalardan biri onun olduğu bölgede evleri boşaltın uyarısı geldiği için şu an kendisi gidiyor. Bugün de az önce resepsiyona gittim, uzattım. Bir gece daha kalıyoruz burada. Ama devletten uyarı gelmiş, bütün oteller kapatacak diye. Biz de hani sorumluluğu alıyoruz diye kağıt falan imzaladık. Öyle bir şekilde hallettik. Bugün buradayız ama bizden sonra gelen kimseyi de almıyorlar. Yani hiçbir yere Filipinler'de bütün oteller kapalı bu adada. Ama çok güzel yağıyor.